Frodo bir süre tek başına kaldı. Çünkü Sam uykuya dalmıştı. Yalnızdı, neredeyse kimsesiz hissediyordu kendisini. Gerçi dört bir yanında Ayrık Vadi'nin ahalisi vardı ama yakınında bulunanlar tümüyle seslerin ve çalgıların müziklerine dalmış durumdaydılar. Konuşmadan dinliyor ve başka hiçbir şeyle ilgilenmiyorlardı. Frodo da dinlemeye başladı. İlk başta ezgilerin ve çok az anlamasına rağmen elf dillerinde örülmüş kelimelerin güzelliği daha kulak vermeye başlar başlamaz büyüledi onu. Sanki kelimeler maddeye dönüşüyor, daha hayalini bile kurmamış olduğu uzak diyarların ve parlak şeylerin görüntüleri önünde açılıyordu. Ateşin aydınlattığı salon, dünyanın sınırlarında uğuldayan köpük denizlerinin üzerindeki altın bir pus olmuş gibi idi. Sonra bu büyülenmişlik hali gitgide rüyaya benzemeye başladı ve sonunda düzeni anlaşılamayacak kadar yoğun, çağıl çağıl akan sonsuz bir altın ve gümüş nehrinin altında kalmış gibi bir hisse kapıldı. Bu nehir etrafında nabız gibi atan havayla bütünleşti, onu iliklerine kadar ıslattı ve boğdu. Işıl ışıl ağırlıklı, ağırlığının altında hızla dibe batıp uykunun derin diyarlarına daldı. Bu diyarda uzun bir süre müzik rüyasında gezindi durdu. Derken rüya önce akarsuya, sonra aniden bir sese dönüştü. Bir şarkının mısralarını okuyan Bilbo'nun sesiydi galiba bu. İlkin pek hafif o duyduğu sözler giderek anlaşılır biçimde akmaya başladı. Örendil diye bir denizci vardı. Arvenien'de gezinip duran, yolculuk etmek için bir gemi yapmıştı. Nimbretil'de kesilmiş bir ağaçtan. Yelkenlerini saf gümüşten örmüştü. Işıl ışıl gümüştendi lambaları da. Bir kuğu boy, boynuydu pruvası ve ışıklar parlardı bayraklarında. Yekpare zincirli bir zırhı vardı. Kadim krallardan kalan. Rünlerle çentin, e, çentilmişti parlak kalkanı. Korunmak için beladan ve yaralardan. Yayı ejderha boynuzundandı. Abanozdan kesilmişti okları. Zırh yeleği gümüşten, kalseduandandı kılıç kını. Güçlüydü çelikten dövülmüş kılıcı, efsane taştan yüksek miğferinin. Tam tepesinde bir kartal tüyü vardı ve bir de zümrüt göğsünün ortasında. Gökte ay üzerinde yıldızlar çok uzaklara gitti kuzey sahillerinden. Çılgınca dolandı durdu büyülü yollarda, ötesinde fani toprakların günlerinden. Donmuş dağlardaki gölgeler içinde, ensiz buzların ezici gıcırtısından, cehennem sıcağından yakan tenhadan döndü hemen ama vazgeçmedi dolaşmaktan. Yolunu kaybetmişken yıldızsız sularda sonunda hiçlik gecesine ulaştı, geçti oradan ama ne parlak sahili görebildi ne de aradığı ışığı.
Gazap rüzgarları esip sürükledi onu. Körcesine kaçtı köpüklerin arasında, batıdan doğuya amaçsız ve habersiz koşup gitti evinden tarafa. İşte burada yanında vardı uçan Elwing ve karanlıkta bir alev yandı. Taşlarla bezeli boynuz, boy, boyunluğundaki ateş elmasların ışığından daha parlaktı. Elwing Silmaril'i Örendil'e taktı. Yaşayan ışıktan bir taç koydu başına ve Örendil alev alev alnıyla korkusuz çevirdi teknesini gecenin yarısında. Güçlü ve özgür bir fırtına yükseldi. Denizin ötesindeki öbür dünyadan. Tarm, Tarmanel'den bir kudret yeli esti. Fanilerin uğramadığı yollardan ısıran bir solukla taşıdı rüzgar teknesini. Ölümün gücü kedere boğarken gri, terk edilmiş denizleri doğudan batıya doğru geçti gitti. Günlerin başlamasından çok önce batmış sahillerden fersahları aşarak gürleyen kara dalgalar geri götürdü onu. Gerçek bitmez geceden. Dünyanın sona erdiği yerdeki inci dizilerinde duyuncaya kadar o uzun şarkıyı köpüklü dalgaların kırıldığı yerde mücevherlerin ve altının solduğunu. Valinor'un dizlerinde uzanan alacakaranlıkta yükselen dağı gördü. Ne bir ses ne, e, ne bir sada ve denizlerin çok ötesinden bu yana bakıyordu Eldamar'da. Bir gezgin kaçıp geceden vardı sonunda beyaz sığınağa, yemyeşil, latif elf yurduna. Açıktı hava şeffaf vadi içinde ve İlmarin dağının altında Tirion aydınlık kuleleri cam gibi berrak yansıyordu gö, gö, e, gölge göle, gölde. Macera arandı durdu bu yerde ve ona bir sürü ezgi öğrettiler orada ve yaşlı arifler harikalar anlattı ve altından harfler verdiler ona. Ona elf beyazları giydirdiler ve yedi ışık yolladılar önünden. Kalakirian'ın içinden geçtiği gibi ümitsizce gitti saklı topraklara. Derken İlmarin'deki Billur Dağı üzerinde sayısız yılların pırıl pırıl aktığı ve zamandan da eski binaların ve sonsuza dek hükmeden yaşlı krala rast geldi. O zaman duyulmamış sözler söylendi insan hak, hakları ve el soyu hakkında. Orada yaşayanlara yasaklanmış dünya ötesi hayaller gösterildi ona. Ona parlak pruvalı yeni bir gemi yaptılar. Mitril'den ve elf camından ne yontulmuş bir küreği vardı geminin ne de gümüş direğinde yelkeni. Lambanın ışığı yerine Silmaril ve canlı aleviyle parlak bir sancak. Oradan gelen Elbereth'in eliyle yerleştirildi orada ışısın diye ve ona ölümsüz kanatlar yapıldı. Yüklendi ölmez kader omuzlarına, kıyısız göklerde yelken açıp koşsun diye. Güneşin ve ay ışığının ardında. Kanatları gezgin bir ışık gibi aldı götürdü onu. Sim pınarlarının yavaşça döküldüğü, Daim düzün e, yüce tepelerinden muhteşem dağ duvarın ta ötesine. O zaman dünyanın sonundan dönüp gölgeler içinden geçerek yeniden bulmak istedi. Çok uzaklarda kalan evini tek başına bir yıldız gibi yanarak pusların üzerinden çıka geldi. Güneşin karşısında ırak bir alev gibi karanlık Norland sularının aktığı yerde uyanan tan yerinden önce gelen bir mucizeydi. Derken orta dünya üzerinden geçti, kadınların ve elf kızlarının eski günlerde kadim zamanlarda çektiklerini ve hıçkırıklarını duyduğu kulaklarıyla ama ay sönüp yıldızlar geçene dek fanilerin yaşadığı beri sahillerde vaktini geçirmesin diye dev bir yazgı yüklenmişti sırtına. Hala bir habercidir o, hiç durmayacak, hiç sona ermeyecek görevi, parlayan lambayı hep uzağa taşıyacak. Batılıların alevcisi. Mısralar sona erdi. Frodo gözlerini açtı ve Bilbo'nun gülümseyip alkışlayan dinleyicilerden oluşan bir çemberin ortasında taburesinde oturmakta olduğunu gördü. Şimdi bunu bir kez daha dinlemeliyiz dedi bir elf. Bilbo ayağa kalkıp eğilerek selam verdi. Çok naziksiniz Lindir dedi. Fakat hepsini tekrarlamak çok yorucu olur. Sizin için çok yorucu olmaz diye cevap verdi elfler gülerek. Bilirsiniz kendi mısralarınızı tekrarlamak size hiçbir zaman yorucu gelmez. Lakin hakikaten bir kerecik dinlemekte sorunuzun cevabını vere, veremeyiz. Ne diye haykırdı Bilbo. Yani hangi bölümlerin bana hangilerinin Dunedain'a ait olduğunu tahmin edemiyor musunuz? Fanilerin birinden ayırt etmek bizim için o kadar kolay değil dedi elf. Çok saçma Lindir diye homurdandı Bilbo. Eğer bir insan ile bir hobbiti birbirinden ayırt edemiyorsanız sizin muhakemeniz e, benim tahmin ettiğimden daha zayıf demektir. Elma ile fasulyeye kadar e, bile benzemeyiz birbirimize.
Belki şüphesiz ki koyunlar da birbirinden farklı görünüyordur diye güldü Lindir. Veya çobanlarına. Fakat faniler
Bizim uzmanlığımıza girmiyor. Bizim başka işlerimiz var.
Sizinle tartışmayacağım dedi Bilbo. Bu kadar çok müzik ve şarkı uykumu getirdi.
Ben gidiyorum. Siz istiyorsanız tahminlerinizi yürütün.
Ayağa kalkıp Frodo'nun yanına geldi. Eh bu işte bitti dedi alçak bir sesle. Beklediğimden daha iyi gitti. Şarkılarımı üst üste iki kere dinlemek istedikleri nadirdir. Sen nasıl buldun? Ben tahmin yürütmeye kalkışacak değilim dedi Frodo gülümseyerek. Buna gerek de yok dedi Bilbo. İşin aslı hepsini ben yazdım. Aragorn sadece şarkıya e, ille yeşil bir taş koymamı istedi. Buna pek bir önem veriyor gibiydi. Nedendir bilmem. Onun dışında belli ki bütün bu işin benim boynumu aştığını düşünüyordu ve Elrond'un evinde ören diliyle ilgili mısralar dizecek kadar cüretim varsa bunu, bunun benim sorunum olduğunu söyledi. Sanırım haklıydı.
Bilmiyorum dedi Frodo. Açıklayamayacağım ama bana nedense çok yerinde gibi geldi. Sen başla, başladığında uyur uyanıktım ve sanki bu da rüyamda gördüğüm bir şeyin devamı gibiydi. Konuşanın sen olduğunu ta son mısralardan anlayabildim ancak. Anlaşıncaya kadar, e, alışıncaya kadar burada uyanık kalmak sahiden zordur dedi Bilbo. Ne kadar alışırsak alışalım, hobbitlerin müzik, şiir ve hikaye merakında elflerle boy ölçüşebileceğini de sanma. Onlar bunları en az yemek kadar, hatta daha fazla seviyorlar sanki. Şimdi saatlerce durmak bilmezler. Ne dersin, sıvışıp daha sakin bir yerlerde sohbet edelim mi? Gidebilir miyiz dedi Frodo. Elbette, bu iş değil ki eğlence. Gürültü yapmamak şartıyla istediğin gibi gidip gelebilirsin. Ayağa kalkıp yavaşça gölgeler içine çekildiler ve kapıların yolunu tuttular. Sam'i yüzünde bir tebessümle derin uykular içinde arkalarında bıraktılar. Frodo Bilbo'nun sohbetini çok severdi ama gene de ateş salonundan çıkarken hafif bir pişmanlık hissetmedi değil. Tam onlar eşikten geçerken berrak bir sesin söylediği bir şarkı yükseldi arkalarından. A Elbereth Giltoliniel, Silivren Penna Miriel, Omener Aglar Elenaf, Na Ka, Ka, Ka Eralt Falan Miriel, O Galat e, Remin Ennorat, Fanuilus Le Linnot Hon, Nef A E R Sıf Nef A E Aron. Frodo bir an duraklayıp geri baktı. Elrond koltuktaydı ve ateş ağaçlara vuran yaz ışığı gibi yüzünü aydınlatmıştı. Yanında Arwen Hanım oturuyordu. Frodo hayretle Aragorn'un da onların yanında durmakta olduğunu gördü. Kara pelerini arkaya doğru atmıştı. Galiba e, üzerinde elf zırhı vardı ve göğsünde bir yıldız parlıyordu.
Sohbet etmekteydiler. Sa- e, sonra sanki Arwen Frodo'ya doğru döndü ve gözlerinde ışık ta uzaktan onu bulup yüreğinden vurdu. Büyülenmiş gibi e, öylece durdu Frodo. Elf şarkısının tatlı heceleri söz ve ezgiden oluşmuş berrak mücevherler gibi akmaktaydı. Bu Elbereth'e yakılmış bir şarkı dedi Bilbo. Bu gece bunu ve Kutlu Diyar'ın başka şarkılarını daha defalarca söylerler. Haydi gel. Frodo'yu kendi küçük odasına götürdü. Oda bahçelere açılıyor ve Brunien Vadisi üzerinde güneye bakıyordu. Burada epey bir zaman pencere dışında oturup dimdik tırmanan ormanlar üzerindeki parlak yıldızları seyrederek alçak sesle sohbet ettiler. Artık uzaktaki şairin küçük haberlerinden veya etraflarını sarmış koyu gölgelerden ve tehlikelerden değil de ikisinin de dünyada görmüş oldukları güzel şeylerden, elflerden, yıldızlardan, ağaçlardan, parlak yılın ormanlara ince ince çöküşünden konuşuyorlardı.
Sonunda kapı kapandı. Kusura bakmayın dedi Sam başını içeri uzatarak. Ama bir şey ister misiniz acaba diyordum. Sen kusura bakma Sam Gamgee diye cevap verdi Bilbo. Sanırım beyinin yatma zamanı geldi demek istiyorsun. Şey beyim, duyduğum kadarıyla yarın erkenden bir divan varmış.
O da daha bugün ayağa kalktı ilk defa olarak. Çok haklısın Sam diye güldü Bilbo. Konuşup Gandalf'a Frodo'nun yattığını söyleyebilirsin. İyi geceler Frodo. Canıma değ değsin sen, seni yeniden görmek çok hoştu. Her şey bir yana iyi bir sohbet istiyorsan hobbitler gibisi yoktur. Artık çok yaşlandım. Hikayemizin sana ait bölümlerini görmeye ömrüm vefa edecek mi diye merak etmeye başlamıştım. İyi geceler. Ben galiba bir yürüyüş yapıp bahçede Elbereth'in yıldızlarına bakacağım. İyi uykular.
Elrond'un Divanı. Ertesi gün Frodo kendisini
Dinlenmiş ve iyi hissederek erkenden kalktı. Gürleyerek akan Brunian yukarının yukarısındaki setler boyunca yürüyüp solgun ve serin güneşin uzaktaki dağlar üzerinde doğuşunu ve ince gü- gümüş pus içinden yatık ışık, ışınlara yere doğru parlayışını seyretti. Sarı yapraklar üzerinde şebnemler göz alıyor. Her çalının üzerinde incecik örümcek ağları ışıldıyordu. Sam hiç konuşmadan havayı koklayıp arada bir hayret e, dolu gözlerle doğudaki azabetli tepelere bakarak yanında yürüyordu. Zirvelerdeki karlar bembeyazdı. Patikadaki bir dönemecin yanında kayadan oyulmuş bir bankta derin derin konuşmaya dalmış Gandalf ile Bilbo'ya rastladılar. "Vay, günaydın," dedi Bilbo. "Büyük divana hazır mısın?" "Her şeye hazır hissediyorum kendimi," diye cevap verdi Frodo. "Fakat bunlardan ziyade bir yürüyüşe çıkıp vadiyi keşfetmek ne iyi olurdu. Şimdi yukarıdaki çam ormanlarına gitmek ister, isterdim." Ayrık vadinin kuzey yamacında iyice yüksek, yüksekleri işaret ediyordu. "Belki daha sonra fırsat bulabilirsin," dedi Gandalf. "Fakat henüz bir plan yapamayız. Bugün çok şey duyup çok kararlar almamız lazım." Onlar konuşurken birdenbire berrak bir çan sesi tek bir kez çınladı. "Bu çalan Elrond'un divanı haber veriyor," diye haykırdı Gandalf. "Haydi bakalım, hem sen hem de Bilbo ikiniz de bekleniyorsunuz." Frodo ile Bilbo büyücünün peşine düşüp dolambaçlı patikadan hızla eve doğru ilerlediler. Davetsiz ve o an için unutulmuş olan Sam de tıpış tıpış peşlerinden gelmekteydi. Gandalf onları Frodo'nun önceki akşam arkadaşlarını bulmuş olduğu sundurmaya götürdü. Berrak sonbahar sabahı vadiyi pırıl pırıl ışığa boğmuştu. Köpükler içindeki dere yatağında gürüldeyen suyun sesi yükseliyordu. Kuşlar şakımaktaydı. Dört bir yanda tekin bir huzur vardı. Frodo'ya o tehlikelerle dolu kaçış ve yukarıdaki dünyada büyümekte olan karanlığa dair söylentiler daha şimdiden sadece huzursuz bir rüyanın hatıraları gibi gelmeye başlamıştı.
Ama içeri girdiklerinde onlara doğru dönen yüzler ciddiydi. Elrond oradaydı. Orada, etrafında da sessizlik için epey bir kişi oturmaktaydı. Frodo, Glorfindel ile Gloin'i gördü. Gene yolculuktan yıpranmış giysilerine bürünmüş yolgezer tek başına bir köşeye yerleşmişti. Elrond Frodo'yu yanındaki bir sandalyeye çağırdı. İşte dostlarım, Hobbit Drogo oğlu Frodo. Şimdiye dek burada büyük tehlikelerden geçip bundan acil bir vazifeyle yanımıza varan pek az kişi olmuştur, diyerek onu beraberindekilere takdim etti. Sonra Frodo'nun daha önce tanışmadığı kişileri bir bir tanıttı. Gloin'in yanında daha genç bir cüce vardı. Oğlu Gimli. Glorfindel'in çevresinde Elrond'un soyundan birkaç danışman daha sıralanmıştı. Bunlara başkanlık eden Erestor'un yanında da gri limanlardan gemi yapıcısı Círdan'ın gönderdiği Elf Galdor oturmaktaydı. Yeşil ve kahverengilere bürünmüş yabancı bir elf daha vardı. Kuzey Kuyut Orman elflerinin kralı olan babası Thranduil'den ulak gelen Legolas. Diğerlerinin biraz uzağında da zarif ve uzun ve soylu bir yüze sahip, kara saçlı, gri gözlü, gururlu ve sert bakışlı uzun boylu bir adam oturmuştu. Pelerini ve çizmeleriyle sanki at sırtında yolculuğa hazırlanmış gibiydi. Nitekim giysileri zengin, pelerinde kürk astarlı olmakla birlikte üzerlerinde uzun bir yolculuğun lekeleri görünüyordu. Ortasına tek bir beyaz taşın yerleştirilmiş olduğu gümüşten bir boyunluğu vardı. Bukleleri omuzlarına gelecek şekilde kesilmişti. Çapraz bir kayışla omzuna astığı, o anda ise diz, e, dizlerinin üzerinde duran boynuzdan yapılmış ve ucu gümüş kaplı büyük bir boru taşımaktaydı. Frodo ile Bilbo'ya ani e, bir hayretle baktı. Bu Boromir, güneyden bir insan dedi Elrond Gandalf'a dönerek. Sabah alacasında ulaştı buraya. Bize danışmak istiyor. Onu da divana çağırdım. Çünkü soruları burada cevap bulacaktır. Divanda konuşulan, tartışılan her şeyin burada anlatılması gereksiz. Dışarıdaki dünyada, özellikle de güneyde ve dağların doğusundaki geniş topraklarda olup bitenler uzun uzun konuşuldu. Frodo zaten bunlar hakkında birçok söylenti duymuştu. Fakat Gloin'in öyküsü onun için yeniydi ve cüce konuştuğu zaman onu dikkatle dinledi. Öyle görünüyordu ki el emeklerinin tüm ihtişamına rağmen yalnız dağ cücelerinin yürekleri sıkıntılıydı. Halkımızın üzerine, dedi Gloin, bir huzursuzluk gölgesi düşeli çok yıllar oluyor. Bunun nereden geldiğini ilk de ilk bakışta fark edemedik. Kıyıda köşede fısıldaşmalar başladı. Bizim dar bir yere sıkışıp kaldığımız, daha geniş bir dünyada daha büyük zenginlikler ve ihtişam bulacağımız söyleniyordu. Bazıları kendi dilimizde Khazad-dûm dediğimiz dedelerimizin mua- muazzam eseri Moria'dan söz ediyordu. Artık nihayet oraya dönmek için yeterince güce ve nüfusa sahip olduğumuzu söylüyorlardı.
Gloin iç geçirdi. Moria, Moria. Kuzey dünyasının harikası. Haddinden fazla derinlerde e, derinlere kazıp e, derinlere kadar kazıp isimsiz kor, e, korkuyu uyandırmıştık orada. Nicedir. Durin'in çocukları kaçtığından beri Moria'nın engin malikaneleri bomboş yatıyordu. Ama şimdi gene hasretle adını anar olmuştuk. Fakat korkuyorduk da, çünkü nice kralın ömür boyunca Khazad-dûm'dan kapılarından geçmeye cüret etmiş tek bir cüce vardı. O da Tuor idi ve orada can vermişti. Buna rağmen sonunda Balin fısıltıları dinledi ve gitmeye azmetti. Dain ona iznini gönül rızasıyla vermedi gerçi ama o yanına Ori'yi, Oin'i ve halkımızdan daha nicesini alıp güneye gitti. Bu otuz yıl kadar önceydi. Bir süre haber aldık onlardan. Haberler de iyiye benziyordu. Moria'ya girmiş ve büyük işler baş başlamışlar ve büyük işlere başlamışlardı. Sonra sesleri solukları kesildi ve o zamandan bu yana Moria'dan tek bir kelime bile gelmedi. Sonra bir yıl kadar önce Dain'e bir ulak geldi ama Moria'dan değil, Mordor'dan. Gece vakti Dain'in e, cümle kapısına çağıran bir atlı. Onun deyimiyle büyük hükümdar Sauron bizim dostluğumuzu dilermiş. Karşılık olarak da yüzükler verecekmiş eskiden verdiği gibi. Ve haberci ısrarla hobbitlere dair sorular sordu. Ne cins olduklarını, nerede yaşadıklarını. Çünkü dedi, Sauron sizlerin vaktiyle bunlardan birini tanımış olduğunuzu biliyor. Bunun üzerine biz pek sıkı, sıkıntılandık ve cevap vermedik. Derken atlı o korkunç sesini alçalttı. Elinden gelse tatlı tatlı konuşacaktı. Sauron sizden sırf dostluğunuzun küçük bir nişanı olarak bu hırsızı yakalayıp dedi. Aynen bu kelimeyle. Ondan bir zamanlar çalmış olduğu küçük kıymetsiz mi kıymetsiz bir yüzüğü rızası olsa da olmasa da geri almanızı istiyor. Bu Sauron'un gönlünü çelme, çelen basit bir oyuncak sadece ama sizin iyi niyetinizin teminatı olacaktır. O yüzüğü bulursanız eskiden cüce atalarınıza olan üç yüzüğü geri alırsınız. Moria beldesi de ebedi yer sizin olur. Sırf hırsızın haberini hala yaşayıp yaşamadığını, nereden e, nerede yaşadığını bulu, bulsanız bile hem büyük bir ödül hem de hükümdarın sonsuz dostluğunu kazanırsınız. Bir reddedin hele, o zaman işler pek de hoş görünmeyecektir gözünüze. Reddediyor musunuz? Burada nefesi aynı bir yılan tıslaması gibi çıkınca etraftaki herkesin tüyleri diken diken oldu ama Dain ne evet ne hayır diyorum. Bu mesajı ve zarif kisvesinin altında ne mana taşıdığını düşünmem icap ediyor dedi. O iyi düşünün ama çok uzamasın dedi. Vakit benim vaktim. İstediğim kadar düşünürüm diye cevapladı Dain. O şimdilik diyerek karanlığın içine doğru sürdü atını.
O geceden beridir kasvet yüklü şefka, e, şeflerimizden yürek, e, o geceden beri kasvet yüklü şeflerimizin yürekleri. Ulağın sesi öyle iç bulandırıcı olmasa da sözlerinin hem tehdit hem de hile taşıdığından şüphe duyacak değildik. Çünkü Mordor'a yeniden giren ol kudretin değişmediğini ve eskiden bize daima hıyanet ettiğini zaten biliyorduk. Ulak iki kere geri geldi ve cevap alamadan gitti. Yıl devrilmeden bir kez daha gelecekmiş ve dediğine göre bu son olacakmış. İşte böylece dayı nihayet Bilbo'yu düşmanın onu aradığından haberdar edeyim ve eğer mümkünse düşmanın bu yüzüğü, bu kıymetsiz mi kıymetsiz yüzüğü ne için istediğini öğreneyim diye ben e, beni size yolladı. Ayrıyeten Elrond'dan da nasihat istirham etmekteyiz. Çünkü gölge büyüyor ve yaklaşıyor. Vadideki Kral Brand'a de e, e, ulaklar gönderdiğini ve içine korku düştüğünü duyduk. Boyun eğdi, e, eğeceğinden korkuyoruz. Ülkesinin doğu sınırları zaten savaşın eşiğinde. Eğer düşman bizden cevap almazsa hükmü altındaki insanları Kral Brand'e ve Dain'e e, karşı harekete geçirebilir. Gelmekle çok iyi yaptınız dedi Elrond. Düşmanın gayesini anlamanız için ne lazımsa hepsini bugün duyacaksınız. İster ümitle olsun ister ümitsizce. Direnmekten başka çareniz yok. Fakat yalnız değilsiniz. Göreceksiniz ki derdiniz e, Batı dünyasının tamamını saran derdin bir parçası sadece. Yüzük. Yüzüğü e, bu kıymetsiz mi kıymetsiz şeyi Sauron'un gönlünü çelen bu basit oyuncağa ne yapacağız? Hakkında hükme varmamız gereken zeval bu. Buraya çağrılmanızın amacı buydu. Çağrılmanızı dedim ama sizleri uzak ülkelerden gelen bunca yabancıyı yanıma ben çağırmadım. Sizler gelerek tam da e, şu anda burada birbirinizle karşılaştınız. Şans eseri gibi gelebilir size ama işin aslı öyle değil. Daha ziyade dünyanın içinde bulunduğu tehlikeye karşı başka kimsenin değil, burada toplanmış oturan bizlerin bir çare bulmaklığımızın yazılı olduğuna inanınız. Bu nedenle bugüne kadar birkaç kişi dışında herkesten saklı tutmu, tutulmuş olan şeyler artık açık açık konuşulacak ve ilk olarak tehlikenin ne olduğu herkes tarafından anlaşılsın diye yüzüğün öyküsü ilk baştan bugüne kadar anlatılacak. Öyküyü ben başlıyorum. Lakin sonunu getiren başkaları olacak. Bunun üzerine Elrond berrak sesiyle Sauron'u ve kudret yüzüklerini, bu yüzüklerin ta dünyanın ikinci çağında nasıl yapılmış olduğunu anlatmaya başladı. Herkes de onu dinledi. Meclistekilerin bazıları anlattığı öykünün bir kısmını biliyorsa da tamamını bilen yoktur.
Elrond, Eregionlu demirci elflerle bu elflerin Moria ile olan dostluklarını ve öğrenme hevesleri sonucunda Sauron'un onları nasıl tuzağa düşürdüğünü anlattıkça çoğunun gözleri korku ve hayretle büyüdü. O zamanlar Sauron'un kötülüğü henüz yüzüne vurmamıştı ve elfler onun yardımını kabul ederek zanaatlarda güçlenmişlerdi. Sauron ise elflerin tüm sırlarını öğrenip hainlik ederek Ateş Dağı'nda gizlice onlara hükmetmesini sağlayacak tek yüzüğü yapmıştı. Fakat Celebrimbor onu ona kanmayıp kendi yaptığı üç yüzüğü saklamış, sonra savaş çıkmış, her yer harap olmuş ve Moria'nın kapısı kapatılmıştı. Sonra Elrond bunu izleyen e, yıllar boyunca yüzüğün nerelerden geçtiğini anlattı. Fakat bu tarihi olaylar Elrond'un kendi irfan kitaplarına kaydettiği biçimiyle başka kaynaklarda da hikaye edildiğinden burada tekrarlamayacağız. Çünkü bu hem büyük e, hem korkunç eylemlerle dolu çok uzun hikayedir ve Elrond kısaca konuştuğu halde güneş gökyüzünde yükselip gün öğlene e, yaklaşana dek sözü bitmedi. Númenor'un ihtişamını ve çöküşünü, fırtınanın kanatlarına binmiş insanların krallarının açık denizden orta dünyaya geri dönüşlerini anlattı. Daha sonra uzun Elendil ile kudretli oğulları Isildur ve Anarion'un büyük birer hükümdar olmuş. Arnor'da kuzey ülkesini, Gondor'da Anduin'in haricinin üzerinde güney ülkesini kurmuşlardı. Fakat Mordorlu Sauron onlara hücum edince onlar da elfler ile insanlar arasında son ittifak yapmışlar ve Gilgalad ile Elendil'in orduları Arnor'da toplanmıştı. Burada Elrond bir süre ara vererek iç geçirdi. Sancaklarının ihtişamını gayet iyi hatırlıyorum dedi. Bir ara onca ulu e, prens ve komutan kadim günlerin görkemini ve Beleriand'ın ordularını akıllarına getiriyordu. Yine de e, Thangorodrim'in yıkıldığı ve elflerin de kötülüğe ilelebet son, e, son verdikleri yanılgısına kapıldıkları zamanki kadar kalabalık ve göz alıcı değillerdi.